بسم الله الرحمن الرحيم يا من أنعم بحولي يا من أكرم بطوني يا من عاد بلطف يا من تعزز بقدرته يا من قدر بحكمتي يا من حكم بتدبير يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بحلمه يا من دنا في علوه يا من علا في دنوه سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار أي وقوة وكوتي لنيمة برن أي جمرت اكرام إكرام وإحسان أي لطف وإحسانه دوام أي قدرتي لإزتني جسترن Ey hikmetiyle takdir eden, ey tedbiriyle hüküm veren, ey ilmiyle her şeyi yöneten, ey hilmiyle asileri affeden, ey yüceliğinde yakın olan, ey yakınlığında yüce olan, sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım! Senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden kurtar.'' يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يضل من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يتوب على من يشاء يا من يصور في الأرحام كيف يشاء يا من يزيد في الخلق ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار أي دلديني يَرَطَانُ Ey dilediğini yapan, ey dilediğine hidayet veren, ey dilediğini saptıran, ey dilediğini bağışlayan, ey dilediğine azap veren, ey dilediğinin tövbesini kabul eden, ey rahimlerdeki ceninleri dilediği gibi şekillendiren, ey yaratılışta dilediği şeyi arttıran, ey rahmetini dilediğine tahsis eden, sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden kurtar. <tuh> ya men lem yettehiz sahibeten ve la velada, ya men la yuşriku fi hukmihi ahada, ya men ce'ale kulli şeyin kadra, ya men lem rahima, يا جاعل الملائكه رسلا يا من جعل في السماء بروجا يا من جعل الارض قرارا يا من جعل من الماء بشرا يا من احصى كل شيء عددا يا من احاط بكل شيء علما سُبْحَانَكَ يَا لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ الْأَمَانُ الْأَمَانُ نَجِّنَا مِنَ النَّارِ Ey eş ve evlat edinmeyen, ey hükmünde ortağı bulunmayan, ey her şeye bir miktar belirleyen, ey şefkat ve merhameti bitmeyen, ey melekleri elçi yapan, ey gökte burçları yaratan, ey yeryüzünü oturulacak hale getiren, Ey beşeri sudan yaratan, ey her şeyi birer birer sayan, ey her şeyi ilmiyle kuşatan Allah'ım. Sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım. Senden eman diliyoruz, Bizleri cehennem ateşinden kurtar. Ve ya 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 amjad ya azz ya ajall ya a'haqq, ya abar <laughs> ya abad Subhanaka ya la ilaha illa enta lamana al aman najjina minan Allahum senin güzel isimlerinin hürmetiyle istiyorum ey eşi ve benzeri olmayan ey tek olan ey bir olan Ey hiçbir şeye muhtaç olmayan, ey şan ve şerefte en büyük olan, ey herkesten aziz ve galip olan, ey herkesten azim ve ulu olan, ey herkesten daha haklı olan, ey çok faziletli ve şerefli olan, ey zevalsiz olan Allah'ım, sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden kurtar.'' يا معروف من عرف يا معبود من عبد يا مشكور من شكر يا مذكور من ذكر يا محمود من حمد يا موجود من طلب يا موصوف من وحد يا محبوب من احب يا مرغوب من اراد Ya man qusuda man ana ba ilayh ya la ilaha illa entel amanul aman najjina Ey kendisini tanıyanların marufu ey kendisine ibadet edenlerin mabudu ey kendisine şükredenlerin meşkuru ey kendisini zikredenlerin meşkuru Ey kendisini hamd edenlerin mahmudu! Ey kendisini isteyenlerin mevcudu! Ey kendisini birleyenlerin mevsufu! Ey kendisini sevenlerin mahbubu! Ey kendisini isteyenlerin mergubu! Ey kendisine dönenlerin maksudu! Sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım! Senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden kurtar. يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا يحزي العباد ثناءه يا من لا تصف الخلائق جلاله يا من لا يدرك الأبصار كماله يا من لا يبلغ الأفهام صفاته يا من لا ينال الأفكار كبرياء يا من لا يحسن الإنسان نعوته Ya men la yurdul ibad qadaa ya men zahara fi kulli shay'in ayatu Subhanaka ya la ilaha illa enta lamana al aman najjina minan Ey saltanatından başka gerçek saltanat olmayan ey kulların övgüsünü saymakla bitiremediği Ey azameti hakkıyla tavsip edilemeyen, Ey gözlerin kemalini idrak ve ihata edemediği, Ey akılların sıfatlarının hakikatını anlayamadığı, Ey fikirlerin kibriya ve azametine ulaşamadığı, Ey sıfatları insanlar tarafından hakkıyla bilinemeyen, Ey kaza ve kaderi red olunamayan, Ey her şeyde ayet ve alametleri açık olan Allah'ım, Sen her türlü noksanlıktan berisin.'' Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden kurtar. Ya habib el ya sened el ya hadi el -Mudillin, ya Veliyel el mu'minin, ya anis el -Zakirin. يا اقدر القادرين يا ابصر الناظرين يا اعلم العالمين يا مفزع الملهوفين يا انصر الناصرين سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان نجنا من النار Ey ağlayıp yalvaranların sevgilisi, ey tevekkül edenlerin dayanağı, ey sapkınları doğru yola erdiren, ey müminlerin sahibi ve maliki, ey kendisini zikredenlerin dostu, ey güçlülerin en güçlüsü, ey görenlerin en iyi göreni, ey alimlerin en alimi, ey imdat bekleyenlerin sığınağı, ey yardımcıların yardımcısı olan Allah'ım, sen her türlü noksanlıktan berisin ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım senden eman diliyoruz bizleri cehennem ateşinden kurtar ve bi ya mukrim ya ya mun'im ya ya muni ya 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 murdi ya Subhanak Ya La ilahe illa Ant Alamanul Amman Najinanul Maar. Allahım, en güzel isimlerinin hürmetiyle senden istiyorum. Ey ikram edici olan, ey azamet ve büyüklüğü veren, ey nimetleri veren, ey kullarına her şeyi veren, ey kullarını zengin kılan. Ey her şeye hayat veren, ey yoktan var eden, ey mümin kullarını cennet nimetiyle razı eden, ey kendisine iltica edenleri kurtaran, ey ihsan ve iyiliklerde bulunan Allah'ım! Sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım! Senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden kurtar.'' يا كافي كل شيء يا قائما على كل شيء يا من لا يشبهه شيء يا من لا يزيد في ملكه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من لا يخفى عليه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من بيده مقاليد كل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء يا من يبقى ويفنى كل شيء سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان نجنا من النار أي هر شيء كافي olan أي هر شيء Ey hiçbir şey kendisine benzemeyen, ey mülkünde hiçbir şey artmayan, ey hazinelerinden hiçbir şey eksilmeyen, ey hiçbir şey kendisinden gizlenemeyen, ey hiçbir şey onun misli ve benzeri olmayan, ey her şeyin anahtarı kudret elinde olan, ey rahmeti her şeyi ihata eden, ey her şey fani olduğu halde kendisi baki kalan, sen her türlü noksanlıktan berisin.'' Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden kurtar. Ya men la ya'lamul illa hu, ya men la yasrifu illa hu. يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا يغفر الذنوب إلا هو، يا من لا يقلب القلوب إلا هو، يا من لا يخلق الخلق إلا هو، يا من لا يتم النعمة إلا هو، يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يحيي الموتى إلا هو، Ya mal la yughni ala tahqiq illa hu. Subhanaka ya la ilaha illa enta lamana al aman. Necinana minan Ey gaybı kendisinden başkası bilemeyen, ey kötülüğü kendisinden başka kimse def edemeyen, ey işleri kendisinden başkası idare edemeyen Ey günahları kendisinden başkası bağışlayamayan, ey kalpleri kendisinden başkası değiştiremeyen, ey mahlukatı kendisinden başkası yaratamayan, ey nimetleri kendisinden başkası tamamlayamayan, ey yağmuru kendisinden başkası yağdıramayan, ey ölüleri kendisinden başkası diriltemeyen, ey kulları kendisinden başkası zengin edemeyen Allah'ım, sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden kurtar.